Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda e, Explorer'dan Flatcast radyolarına girerken e, sürekli bir güncelleme istiyor. Onay istiyor yani. E, bu her ne kadar bizleri korumak için yapılmış bir sistem olsa da her açılışta karşımıza çıkması can sıkıcı. E, hepiniz bundan muzdaripsiniz veya en azından e, benim arkadaşlarım bu konuda şikayetçi oldular. Buna bir çözüm bulmak istedik. Daha doğrusu bulmaya çalıştım. Kendimce bir şey bulduğum gibi e, denemek için yapabilirsiniz. Ben kendi bilgisayarımda denedim. Başka bir bilgisayarda da denedim. Bir bilgisayarda daha denedim. Üçünde de düzgün çalıştı. Şimdi benim Explorer'da sorun yok. Yani şu anda ben artık ona istemeden girebiliyorum. Ee, size de göstermek amaçlı tekrar sileyim yapayım dedim. Yine olmadı. Yani olmadı derken e, müsaade ediyor. E, güncellemeyi istemeden giriyor. Onun için e, şimdi Opera'dan onu açacağım. Şimdi siz Opera olarak düşünmeyin. Explorer olarak düşünün. Şimdi Explorer'ı açtınız. Mesela ben kendi radyomdan yapayım. Diyelim ki radyoya girdiniz. Bakın şimdi burada görüyorsunuz şu onay istiyor sizden. Buna buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman şu sayfa geliyor. Buradan da onaylıyorsunuz. Hepinizin bildiği şey bu. Şimdi biz şunu kopyalıyoruz. Bakın en üst en üstteki adres çubuğunda çıkan e, yazıyı şurayı kopyalıyoruz. Kopyala diyoruz. E, bundan artık işimiz kalmadı. Şunu indireyim. Şimdi Explorer'ı açıp nasıl yapılacağını anlatmaya çalışayım. Şimdi Explorer'ı açtık. Bakın şurada bir dişli var. Araçlar menüsü. Şimdi bu dişliye tıklıyoruz. Buradan internet seçenekleri.
Arkadaşlar bakın. Burada dişliye tıklıyoruz. Buradan internet seçeneklerine tıklıyoruz. Açılan sayfada açılan sayfada direktman bu şekilde gelir genelde. Geneldir, güvenliktir, gizliliktir. Bakın arkadaşlar. Genel, güvenlik, gizlilik. Bize lazım olan burası. Gizliliğe tıklıyoruz. Gizliliğe tıkladıktan sonra açılan sayfada sitelere tıklıyoruz. Bakın şöyle de göstereyim. Sitelere tıklıyoruz. Bu açılan sayfaya bu kopyaladığımız U R L'yi yapıştırıyoruz. Bakın burada bir izin ver diyor, bir engelle diyor. Gördüğünüz gibi. Biz izin ver. Bunu tıklıyoruz ve tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi e, girmek istediğimiz radyoya girelim. Mesela Akkuyu'ya girelim. Yine biliyorsunuz biraz önce şeyde müsaade etmedi. E, Opera'da müsaade etmedi. Karşımıza sorun çıkarttı. Şu an Explorer'dayım. Explorer'dan deneyelim. Bakalım yine o yazı çıkacak mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazı çıkmadı. Yani tekrar bir onay istemiyor. Ya bu kadar. Yapacağınız işlem bu. E, denemenizi tavsiye ederim. Eğer e, olursa diğer arkadaşlarınıza da önerirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi sohbetler, iyi yayınlar.